Burada mı yemek yiyeceğiz?
Evet.
Ama burası otel.
Ne olmuş?
Hem de lüks bir otel.
Girelim mi? Lütfen.
Oo, Soner Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim efendim. Hanımefendi siz de hoş geldiniz. Bir arzunuz, bir emriniz var mı Soner Bey?
Şimdilik yok. Biraz dinleneceğiz.
Peki efendim, iyi istirahatler.
Sağ ol. Oturalım mı?
Evet, biraz oturalım. Çok iyi olur.
Bir şey mi var?
Yok, bir şey yok.
Seni rahatsız eden neyse söyle bana.
Şu kıyafetime baksana. Rezil olmam hoşuna gitti galiba.
Hayır. Hayır öyle değil de.
Ne?
Tanıştığımız gün geldi aklıma. Hani partide
Üf, Allah kahretsin. O gün de böyle kalmıştım okul üniformasıyla, ibibik gibi.
yemekten önce bir içki içelim. Hadi.
Her zamankinden mi alırsınız?
Evet.
Hanımefendi ne alırlar?
Hanımefendi meyve suyu alırlar.
Hemen.
Meyve suyu mu?
Daha fazlası için biraz daha büyümen lazım. Neden güldün?
Söylesem mi acaba?
Merak ettim, söyle.
Şimdi sen beni bu otele getirdin ya.
Evet.
Sonra da bara getirdin.
Ee?
Sen beni getirip sarhoş edeceksin. Sonra da...
Sonra da?
Aman canım hani filmlerde olur ya. Kötü adam kızı içirir, sarhoş eder.
Hı.
Sonra da...
Sonrasını neden söylemiyorsun?
Bal gibi anladın işte.
Soner Bey.
Gel benimle.
Nereye?
Odaya.
E, efendim?
Her şey hazırmış. Gidelim. Hadi. Gir. Korkuyor musun?
Korkmalı mıyım?
Asla. Benden korkmamalısın. Dünyadaki herkes sana zarar verebilir, herkes. Kötülük yapabilir. Ben asla. Beden ölçülerini ve ayakkabı numaranı bilmiyordum. Zevklerini de. O yüzden birkaç elbise ve ayakkabı getirttim. Bak dene. Hangisi hoşuna giderse onu giy. Hanımefendiyle ilgilenir misiniz?
Tabii beyefendi.
Ben lobideyim.
Hanımefendi bu nasıl? Hanımefendi bu nasıl? Ya da isterseniz şöyle yeşil bir mini var. Buna ne dersiniz? Bu ne?
Soner Bey'in hediyesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.